Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ebru yapacağız. Annemin ojeleriyle. Hemen yapmaya başlayalım. İlk önce gördüğünüz gibi dökün. Evet, grimizi anlattı. Şimdi beyazımıza geldi. Şöyle beyazımızı da dökelim. Sıra pembe rengimizde. Onu da şöyle açalım. Bu da bitti. Şimdi şekillendirmeye başlıyoruz. Bakalım ortaya hangi şekil çıkacak. Şöyle. Evet, şeklimizi verdik. Şimdi kağıdımızı baskılamaya geldi. Şöyle çok bastırmadan yapmamız lazım bu sanatımızı. Kağıdımızı da yaptığımıza göre şimdi şu iki uçlarından kendimi şöyle gösterelim arkadaşlarımıza da. Garip bir şekil oldu ama iyi oldu.